المشركين والمشركات والمشركين والمشركات الظالمين عليهم وساءت مصيرا وَلِلَّهِ إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله تقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا صدق الله العظيم O gün doğumunda nasıl doluydu içimiz. Akıyordu güneşten nesil nesil akıbet. Bir yeni imanla büyüyorduk eskiler üstünde. Ne kadar canlıydık bütün insanlara nispet. Gıcırdıyorduk nikalar azametten yağlı yollarda yüzyıllardan yüzyıllara davet. Tam 568 yıl önce burçlara bayrağı dikti Ulubatlı Hasan. 568 yıl önceydi ki karalar deniz gibi yol verdi gemilere. Bundandır işte. 29 Mayıs Fatih. Ulubatlı Hasandır. Akşemseddin'dir. 29 Mayıs Çanakkale ruhudur. Prevezedir. Mohaç'tır, Varna Zaferi'dir. 29 Mayıs Fetih'tir. İlk kez, bu koca dünyada ilk kez bir şey aşikar oluyordu bütün milletlere ibret. doğa üzerinde açan kuvvet günü, Allah'ın toprağa geçit veriyor. Türk'ün koluna hürmet. İni verdik Haliç'in kıyısına bir seher. Yarattı altın tansığını geceler süren gayret. Bir utkunun yeni bir gün açan parıltısında alın yazısını yazıyordu. Sultan ve devlet. Hangi şehir görmüş onun gördüğünü? Bizim İstanbul'u fethettiğimiz mutlu gün. Sarf edilmiş nice kol kuvveti gündüz ve gece. Karadan sevk edilen yüz gemi geçmiş Haliç'e. Geceler vardır dirilişe gebedir. Fecr Şehri İstanbul fetholunur. Bir çağ kapanır ve yeni bir çağ <laughs> Ve şehirler şehri İstanbul'un kalbi. Fethin yegane simgesi Ayasofya Camii. Alemler içinde selam olsun Nuh'a. Biz Nuh'u çivilerle perçinli levhalardan oluşan gemiye bindirdik. Efsane odur ki, büyük tufandan beri Cudi Dağı üzerinde duran Nuh'un gemisine ait ahşap parçalar, Hızır'ın bir işaretiyle getirilip Ayasofya'nın kutlu orta kapısını oluşturur. Ve denilir ki, kapının üzerinde hala gemi çivilerinin yerleri durur. Tufan kadar kadimdir Ayasofya'da mana, kızaklarla yarıldı yer, ufuklarca. Saçıldı zümrüt köklere, gümüş böceklere merhamet. Acayip pınarlardan, meçhul korulardan geçtik. Zamanımızla durdu iki yanda, geçmiş devirler set set. Bir sabah ferman ile uyandık İstanbul kıyılarında. Bir sabah duyuldu Sultan Mehmet. Gemilerim karadan yüzdürülsün. Dağlar taşlar inmedi. Emret. Sen kokmayan gülü neyleyim? Neyleyim sensiz bahar? 29 Mayıs İstanbul'dur. Türkiye'dir. Fethi fetih ruhlu bir gençlik yetiştirmektir. Onun hükümdarlığının alameti, içinde Rabbimizden bir sekinet, Musa ve Harun ailelerinin bıraktıklarından bir bakiye bulunan ve meleklerin taşıdığı sandığın size gelmesidir. Ve yine efsane odur ki kutsal sandık kayıptır ve bugün hala aranmaktadır. Ayasofya kutsal sandığın emanetçisi midir? İstanbul mutlaka fethedilecektir. Onu fetheden komutan ne güzel komutan. O ordu ne güzel ordudur. Cihanın yarısı gök. Önünde şehit şehit durmuşuz. Cihanın yarısı İstanbul. Havanın mavisinde Denizin yeşilinde bir türkü. Orta Asya'dan beri duymuşuz. Anamızın sütünden bayraklara kadar yüce bir fetihle büyümüşüz. Kutlu olsun yedi tepe. Kutlu olsun boğazın mavi suları. Ey Haliç! Marmara! Ey Fatih'in elindeki kırmızı gül! Bundan tam bir yıl önce... Ayasofya'da Fetih Suresinin okunmasına ve ardından cami Kebir olarak yeniden ibadete açılmasına önderlik eden Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a şükranlarımızı sunuyoruz. Fethin 568. yılı kutlu olsun.